Doktorlar sizi bekliyor.
Benim tansiyonum yükseliyor.
Merhaba. Merhaba.
İki ay.
Hayırdır?
Küçük operasyon.
Küçük operasyon.
Küçükse bir şey değil.
Geçmiş olsun.
Operasyonun küçüğü büyüğü olmuyor ama.
Hastaneye girmek tehlikeli de esasen ne yapalım?
Ama olsun yine Allah
Ama bir geçmiş olsun dedik.
He yok yani onun için tabii ki. Tabii
Geçmiş olsun.
Yarın akşam ayağa kalkarsın, bizi gördün, tamam bitti.
Bir Hababam Sınıfı filmini seyrettim, sende bir şey kalmaz.
Tamam.
Hadi bakalım.
Geçmiş olsun.
Seyretmiştir herhalde canım. Yani defalarca.
İşte senelerden sonra canlılarını gördün. Ne yapalım?
Babamı koymayın buraya, beni şey yaparlar.
<laughs> Tamam.
Edebiyatının çok önemli yazarlarından rahmetli Rıfat Ilgaz'ı, yine rahmetli Ethem Eğilmez'i, bu filmlerin ilk yönetmenlerini, yine hemşerimiz rahmetli Kemal Sunal'ı, Adile Naşit'i, hatırlayamadığımız aramızdan ayrılanları da hepsini rahmetle bir kere daha anıyoruz. Çay, kahve ne alırsınız? <laughs>
O heyecandan, heyecandan, bizi gördü ondan.
Arkadaşlar.
Ben Ümit Doğru. Hababam sınıfında oynamakla gerçekten çok güzel bir iş yaptığıma inanıyorum. Ve yıllar sonra bu filmle ilgili bir festivalde özellikle hiç görmediğim Malatya'yı tanıyarak ve de bir ödül alarak çok değerli, çok sevgili Malatya halkıyla, çok değerli valisi, belediye başkanları, hepsinin yani tüm Malatya halkının bize gösterdiği sevgi, ilgiden dolayı inanılmaz mutlu oldum, çok keyif aldım. Hepinizi çok seviyorum.
Sabah aç karnına bundan 2-3 tane yemeniz lazım. Doğru mu?
Yeter mi?
Yani ben şimdi 1,5 aydır
Vallahi her tarafta çok hoş karşılanıyoruz. Burada da hep bir moral verme açısından hem de buradaki ekibi böyle bir ziyaret etme açısından geldik. Ama çok memnunum. Çok misafirperver insanlar. Hepsine çok çok teşekkür ederim. Aşağıdaki temizlikçisinden en üstteki yöneticisine kadar herkese teşekkür ederim. Çok içten bir insanlar. Bizim Anadolu insanlarımız zaten hep öyledir. Ama Malatya daha keyifli ve festivalde bu çerçeve içinde her yeri dolaşıyoruz. Öğrencisiyle, hastanesiyle, hastasını da ziyaret ediyoruz. Eğer onlar bizden memnun olduysa biz onlardan çok memnun olduk. Hastalara Allah'tan acil şifalar diliyorum. Bütün yöneticilere de başarılar diliyorum. Şimdi rahmetli Kemal abi iyi bir Malatyalıydı. Zaten ama çok kişi onu Yozgatlı biliyorlardı. İşte onu filmlerden biliyorsunuz bazı şeyler. Ama ben bunu üstüne basarak söylüyorum. Malatya insanı hem ticarette hem İnsanların misafirperverlik açısından çok değerli bir insanlar. Bunların içinde tabii eski Cumhurbaşkanımız rahmetli Turgut Özal'dan ve Kemal abiye, İlyas abiye hepsi çok içten ve samimi bir insanlardı. Kemal abi özellikle Allah rahmet eylesin, bütün filmlerinde bizleri böyle özellikle derdi ki bu filmde Halit olacak, bu filmde Tuncay olacak, bu filmde Yadigar olacak diye böyle insanları birebir hoş karşılardı. Hatta ben 1999'da bir ameliyat geçirdim. Riskli bir ameliyattı Cerrahpaşa'da. Bunu yani bu şeyde beni televizyonda izliyor ve özellikle telefon açıp ben de o ara ameliyat olmuşum, 17 santim sırttan açmışlardı. Yoğun bakımdaydım. Annem konuşmuş ve anneme de o kadar böyle içtenlikle ne gerekiyorsa ben yapmaya hazırım deyip böyle bize sahiplenen bir insandı. Bir de Malatyalı olması, yani Türkiye'li, zaten biz sanatçılar yöresel olarak değil, biz bir Türkiye'ye mal olmuş insanlar.
Evet.
Doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine kadar. Bizim hiçbir memleket, yani ben Kastamonluyum ama ben Kastamonluyum diyemem. Neden? Çünkü ben Türkiye'nin her yer karış toprağındaki insanların o düşüncesine, özüne, yani kimliğine beraber olmuş insanlar. Ben Malatyalıyım, ben Kastamonluyum, ben Şırnaklıyım, ben Mardinliyim, ben Manisalıyım ama ben Türkiye'liyim.
Evet.
Kemal abi de aynıydı yani. O da Türkiye'liydi.
Bir sorun yoksa bununla ilgili en sağlıklı ne yapılması gerekli?
Açacağım işini şimdi.
Yani hiçbir şikayet yoksa takip ediyoruz biz hastalarımızı.
Olmuyor, kaldır.
Cümleten Allah'a ısmarladık. Hakkınızı helal edin.
Her şey için teşekkürler.
Sürpriz hazırladık, göreceksiniz. O iş tamam.
Evet, bu ben söylemiyorum.
Nerede benim kremim?